Hardware Plus'tan herkese selamlar. Ben Eren İmdat. Kıyaslamalara devam ediyoruz. Bu sefer de başlıkta görmüş olduğunuz gibi iPhone 16 Pro ile iPhone 17 Pro'yu kıyaslıyoruz ve hangisinin daha alınabilir bir telefon olduğuna karar vermeye çalışıyoruz. Hızlıca başlayalım. Nereden başlayalım? Renk tarafından başlayalım bence. Çünkü iPhone'lar en çok renkleriyle dikkat çekiyor. iPhone 16 Pro'ya göz attığımızda birçok farklı rengi bulunuyor. Burada siyah titanyum, natürel titanyum, beyaz titanyum ve çöl titanyum ismini verdikleri renkler bulunuyor. Zaten titanyum renginde olmuş olması da iPhone 16 Pro'yu en çok ön plana çıkardığı noktaydı. Zaten titanyum ismi de kullandığı malzemeden geliyordu. Apple tarafı bunu da bıraktı. Ondan bahsedeceğim tabii ki. iPhone 17 Pro'nun renklerine göz attığımızda ise 3 tane renk karşımıza çıkıyor. Bunlardan bir tanesi gümüş rengi, diğeri kozmik turuncu, bir de lacivert rengi bulunuyor ki tabii ki lansmanın burada ön plana çıkan rengi turuncu rengi oldu. Herkes burada tav oldu bile diyebilirim ama ben bu üç renkten kesinlikle lacivert olanı tercih ederdim diye düşünüyorum. Tabii ki burada renkler ve zevkler tartışılmaz. Sizler hangi rengi daha çok seviyorsunuz? Bunu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Peki gelelim şimdi biraz da boyut tarafından konuşmaya. Açıkçası boyut tarafı çok fazla değişmedi çünkü ekran boyutları aynı olduğu için boyut tarafında da çok fazla bir fark bulunmuyor. Ama ben yine teknik özelliklerini sizlere söyleyeceğim. iPhone 16 Pro'ya göz attığımızda 8.25 mm kalınlığında, 199 gram ağırlığında. iPhone 17 Pro ise 8.75 mm kalınlığında, 204 gram ağırlığında. Burada kalınlık ve ağırlık biraz fark ediyor. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi büyüyen sensörlerle beraber iç taraftaki batarya. Batarya da büyüdüğü için biraz daha telefon kalınlaştı ve ağırlaştı arkadaşlar. Arada o yüzden böyle farklar bulunuyor. Tabii ki de iPhone 16 Pro'nun kılıfları iPhone 17 Pro'ya uymayacaktır. Çünkü arka tarafta kocaman bir kamera adası yer alıyor. Orada da birçok komponent bulunuyor. Zaten bunu sizlere anlatmıştık. Lansmanla beraber bunun neden olduğunu açıklamıştık. Ekstra olarak malzeme kullanma konusunda da farklılık gösteriyor. Apple burada biraz geriye dönüşü bizlere gösterdi. Çünkü iPhone 16 Pro modelinde kullanılan malzeme titanyumken şimdi ise alüminyum çerçeveye geçiş yaptı. Bunun haricinde ise Ceramic Shield kullanıyorken ekran tarafında şimdi ise Ceramic Shield 2 ile beraber geliyor. Burada da 3 kat daha fazla koruma olduğunu da söylüyor Apple tarafı bize. Bunun haricinde çok da büyük böyle tasarımsal açıdan bir fark olduğunu ben düşünmüyorum. İki telefonda da IP68 sertifikası var bu arada. O konuda da içiniz rahat olsun. Yani su ve tozlara karşı dayanıklılık gösteriyor iki telefonda. Ekran tarafına geldiğimizde dediğim gibi ekran boyutları değişmedi ama değişen ve gelişen bir nokta bulunuyor. O da parlaklık tarafı. 2000 nit maksimum parlaklıktan 3000 nit maksimum parlaklığa çıktı burada. Bu da güneş altında biraz daha iyi bir parlaklık değeri olduğunu ve HDR içeriklerde biraz daha parlak bir ekran olacağını bizlere gösterebiliyor. 6.3 inçlik ekran var ikisinde de Super Retina XDR olarak geçiyor. İkisi de 120 Hz yani ProMotion destekliyor. Akıcı bir ekranla beraber oluyorsunuz.
Ve biraz daha ince çerçevelere sahip olmuş iPhone 17 Pro modeli. En azından gözlemlediğim kadarıyla biraz daha ince ekran çerçevesi bulunuyor iPhone 17 Pro modelinde. Performans tarafına geldiğimizde burada da bir güncelleştirme mevcut açıkçası. Çünkü iPhone 16 Pro'ya göz attığımızda A18 Pro işlemcisi varken şimdi ise iPhone 17 Pro modelinde A19 Pro işlemcisi bulunuyor. Peki arasında ne gibi bir fark var? Şöyle söyleyeceğim. Apple'ın bizlere söylediğine göre A19 Pro işlemcisi A18 Pro işlemcisinden yaklaşık olarak %40 daha performanslı olduğunu söylüyorlar. Bir de şöyle bir şey var. Pro modellere eklenen bir Vapor Chamber var. Yani buhar odası da var. Telefonu soğutmak amacıyla içerisine bir Vapor Chamber yerleştirdi Apple tarafı ve bunu da alüminyumla destekledi. Yani titanyum malzemeye göre alüminyum malzemesi ısıyı çok daha kolay dağıtabileceği için bu şekilde Apple alüminyuma geri dönüş sağladı. Bunu da dediğim gibi Vapor Chamber'la yani buhar odasıyla da desteklemiş durumda. Bakalım telefonlar çıktığında, oyunlar oynandığında iPhone 16 Pro ile ve iPhone 17 Pro ile aynı oyunu aynı süre boyunca aynı parlaklıklarda oynayınca acaba neler olacak? Hangi telefon daha fazla ısınacak? Hangisi daha az ısınacak? Hangisi daha az batarya kaybına uğrayacak? Ben de gerçekten merak ediyorum. Bir diğer gelişme tabii ki RAM tarafında iPhone 16 Pro'ya göz attığımızda 8 GB'lık bir RAM varken 17 Pro'ya geldiğimizde artık 12 GB RAM'i standart olarak burada görüyoruz. Bu da güzel bir gelişme. Tabii ki Apple Intelligence konusunda çok büyük bir önem arz ediyor. Burada da ne kadar fazla RAM olursa işlemler o kadar daha hızlı yürüyor. Burada da Apple 12 GB RAM'e yükseltmiş durumda kendisini. Depolama tarafında değişiklikler var mı? Evet var. Nasıl var? Artık başlangıç olarak 128 GB'lık başlangıcı görmüyoruz. iPhone 16 Pro'da 128 başlangıç bulunurken 256, 512 ve 1 TB olarak tercih edebiliyordunuz. Şimdi ise iPhone 17 Pro'da 256, 512, 1 TB olarak tercih edebiliyorsunuz. Yani başlangıç fiyatı da ona göre biraz daha artmış oluyor. Fiyatlarda bir değişiklik yok. En azından Amerika fiyatlarında bir değişiklik yok. Ama başlangıç olarak 128'lik iPhone 17 Pro artık bulunmuyor. Yazılım tarafına geldiğimizde bir nesil daha fazla güncelleme alacak bir telefon. Çünkü iPhone 16 Pro serisine göz attığımızda iOS 18'e çıkışını yapıyordu. Şimdi ise iPhone 17 serisi ve iPhone 17 Pro'da iOS 26 ile çıkışını yapıyor. Yani bir sene daha fazla güncelleme alacak bir telefondan bahsetmiş de oluyoruz. Gelelim kamera tarafındaki değişikliklere. Evet, 3 tane kamera kurulumu yine devam ediyor ama sensörler de değişti ve megapiksel çözünürlükleri de değişmiş durumda. Ama ana kamerada aynı olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü 48 megapiksellik bir ana kameraları bulunuyor. Burada 2x sensör içerisinden telefoto zoom yaparak da çıktılar bizlere verebiliyor ve 12 megapiksel olarak da bizlere bunu sunabiliyor. Ekstra olarak buradaki ana kameralar sensör shift şeklinde OIS'i destekliyor. Yani gerçekten sarsıntısız çekimler yapabiliyorsunuz.
iPhone 16 Pro'nun telefoto kamerasına göz attığımızda ise 12 megapiksellik bir kamera var. Yine sensör shift şeklinde OIS'i destekliyor. 5x'te optik zoom yapabiliyordu ki gerçekten çok güzel bir zoom yapabiliyordu ama artık sanki çözünürlük tarafında yavaş yavaş az kalmaya da başlıyordu. Üçüncü olarak da 48 megapiksellikte bir geniş açı kamerası da bulunuyordu. Burada da farklılık olarak iPhone 17 Pro'da telefoto kamerasında da 48 megapikseli görmüş oluyoruz ve burada değişiklik yapılan şey şu oldu. Artık 5x optik zoom yerine 4x'te optik bir şekilde zoom'unu gerçekleştirebiliyor. 8x'te de optik olarak değil ama hibrit olarak burada zoom'unu yine kaliteden ödün vermeden bizlere fotoğrafı verebiliyor. 48 megapikseli burada 4x olarak kullanabilirken 8x'e geldiğimizde ise 12 megapiksellik bir çıktı oluşturuyor benim anladığım kadarıyla. Yani burada çözünürlükten yine feragat etmeden çok fazla yakınlaştırılmış zoomlu fotoğraflar çekmenize de olanak sağlıyor. Yani kamera konusunda evet geliştirmeler bulunuyor. Ben de çıktığı zaman deneyimlemek istiyorum. 8x'te optik zoom'u nasıl yapabiliyor? Gerçekten merak içerisindeyim. Video tarafında çok büyük gelişmeler bulunmuyor ama ProRes RAW çekimlerde biraz daha farklılıklar bulunuyor. En azından iPhone 17 Pro biraz daha farkını ön planda tutuyor. Yani kamera tarafında en azından arka tarafta böyle gelişmeler mevcut. Ön tarafa geldiğimizde ise 12 megapiksellik kamerada burada güncelleştirildi. 18 megapiksele yükselmiş oldu. 18 megapikselin peki alameti farika kısmı ne? Burada artık yatay fotoğrafları da dikey formdayken bile çekebiliyor. Yani center stage dediğimiz olay, ana sahne dediğimiz olay burada gerçekleşiyor. Sizler telefonu böyle upuzun şekilde tutmaktansa normal bir şekilde tutabiliyorsunuz ve telefondaki orada bir objeye dokunduktan sonra, simgeye dokunduktan sonra artık 16'ya 9 bir şekilde de fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Bu da gerçekten güzel bir özelliği olduğunu düşünüyorum. Bir de kameraları çift bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani hem önü hem de arkayı aynı anda kullanabiliyorsunuz ki zaten bu da Android tarafında yıllardır olan bir özellik. Geri segmentinden en üst segmente kadar olan telefonlarda bu özelliği görebiliyoruz. Ve şöyle bir şey var. Normalde Apple telefonları, iPhone'lar 4K'da 120 FPS'e kadar videolar çekebiliyor. En azından ProRes olarak çekebiliyordu. Ama bu çift görünümlü bir şekilde çektiğinizde maksimum çözünürlük olarak 4K'da 30 FPS video çekebiliyorsunuz. Bu da aklınızın bir köşesinde bulunsun. Bağlantı tarafına geldiğimizde ise çok büyük bir fark bence yok açıkçası. Çünkü iPhone 16 Pro'ya göz attığımızda Wi-Fi 7 desteğiyle Bluetooth 5.3 bulunuyordu. 17 Pro'ya geldiğimizde Wi-Fi 7 ile Bluetooth 6'yı da burada görmüş oluyoruz ama Apple yeni bir çip ekledi içerisine. Burada Apple M1 çipini ekledi ya da N1 çipini ekledi diyebiliriz. Bu sayede çok daha iyi bir çekim kalitesi olacağını bizlere söylediler ki hatta şöyle bir şey var, sızıntılarda da bunu göstermişlerdi. Kamera adasının çevresinde de anten bantları olduğunu burada gözlemledik ki kendileri de bunu söyledi. Daha iyi bir çekim kalitesi için bu şekilde daha fazla anten bandına yer verdik dedi ki gerçekten de bu böyle olacaktır. iPhone 16 Pro'nun çekim kalitesi iPhone 17 Pro'dan daha geride olarak çıkacaktır sonuçlarda. Dediğim gibi onda kıyaslamaları falan yapılır zaten. Orada da ne kadar başarılı olduğunu görürüz. Yani bağlantı tarafında arada böyle farklar bulunuyor. iPhone'larda 3. nesildir biz burada USB tip C'yi görüyoruz ama bağlantı konusunda geçen sene bir arttırım yapılmıştı. Yani USB 3 standardına gelmişti. 10 gigabitlik bir hıza sahip olmuş telefonlar. İki telefonu da aynı bağlantı yine devam ediyor. USB 3 destekleri devam ediyor. Yani dosya transferi konusunda standart versiyonlardan daha hızlı bir şekilde veri aktarımını yapabiliyor buradaki telefonlar. Batarya tarafına geldiğimizde de yine burada gelişmeler mevcut. iPhone 16 Pro'ya göz attığımızda batarya olarak 3582 mAh bataryası varken artık güncellendi ve neredeyse 4000 mAh'e yükselmiş oldu. 3988 mAh'lik bir bataryası olacak buradaki arkadaşlarda. Tabii ki bu benim verdiğim veriler aslında global olan veriler. Yani Amerika'ya gittiğinizde sadece eSIM'li modellerde daha büyük batarya kapasiteleri de bulunuyor. Ama ülkemizden alacağınız telefonlarda ya da Avrupa'dan alacağınız telefonlarda bu şekilde batarya kapasiteleri bulunacak. Bunu da göz önünde bulundurun derim. Peki şarj hızı konusunda bir gelişme var mı? Evet, bulunuyor. Burada da iPhone 16 ve 17'deki fark gibi farklar bulunuyor. iPhone 17 Pro iPhone 16 Pro'ya göre daha hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. Çünkü maksimum kablolu olarak 30 Watt desteği olan iPhone 16 Pro karşısında artık iPhone 17 Pro 40 Watt'la hızlı bir şekilde şarj olabiliyor. MagSafe destekleri devam ediyor. 25 Watt'la beraber burada maksimum olarak 25 Watt'ı destekliyorlar. Normal olarak Qi şarj olarak ise 15 Watt'la yine şarj edebiliyorsunuz buradaki cihazları. Apple'ın dediğine göre burada normalde 30 dakikada %50 dolum sağlayan bir telefon vardı. Şimdi ise iPhone 17 serisinde 20 dakikada %50 doluma ulaşıyor buradaki telefonlar. Peki fiyat tarafında neler var? Farklar var mı? Tabii ki de çok büyük farklar bulunuyor ki zaten Apple burada kendi sitesinde, yani Apple Türkiye sitesinde ya da diğer Apple sitelerine baktığınızda ülkelerdeki artık burada iPhone 16 Pro serisi bulunmuyor arkadaşlar ama e-ticaret sitelerinde hali hazırda satışları devam ediyor. iPhone 16 Pro'nun dediğim gibi birçok farklı varyasyonu var, yani depolama biçimleri bulunuyor. Burada göz attığımızda en düşük olarak 128'ini 78 bin liraya, 256'lığını 88 bin liraya, sonrasında 512'liğini 95 bin liraya, 1 TB'liğini ise 110 bin liraya bulabiliyorsunuz. Bu da başlangıç olarak bulabiliyorsunuz. Yani en düşük bulduğum fiyatlar bunlardı benim. Sonrasında iPhone 17 Pro'nun açıklanan fiyatları ise 256'lı 108 bin lira, 512'li 120 bin lira, sonrasında 1 TB içinde 132 bin lira vermeniz gerekiyor. Yani arada baya bir fark bulunuyor açıkçası. En düşük 78 bin liraya bulabildiğiniz iPhone 16 Pro karşısında en düşük olarak 108 bin liraya bulabildiğiniz bir iPhone 17 Pro'dan bahsediyorum. Yani arasında baya bir fark bulunuyor. Hadi fiyatları eşitleyelim. O zaman gigabyte'lar ne oluyor? Yani depolama alanları ne oluyor diye baktığımızda 256'lık olarak almak istediğiniz iPhone 16 Pro'yu en düşük şu anda 88 bine bulurken iPhone 17 Pro tarafında ise 108 bin liraya bulabiliyorsunuz. Yani arada 20 bin liralık bir fiyat farkı bulunuyor. 20 bin liraya iPhone 17 Pro bizlere neler sunuyor peki? Bir de buna bakmak gerekiyor. Tamam, içerisinde daha büyük bir batarya bulunuyor. İçerisinde soğutma sistemi bulunuyor. Kamera tarafında 4x ve 8x optik zoomları da bulunuyor. Bunun haricinde işlem tarafında evet biraz daha güncellenmiş bir işlemci. Bir nesil daha yeni bir işletim sistemi de bulunuyor. Tabii ki de ufak da fark olsa biraz daha hızlı şarj olan bir telefonda bulunuyor açıkçası. Unutmadan şunu da ekleyeyim. Ekran tarafında yansıma önleyici bir kaplama da bulunuyor iPhone 17 serisinde. Yani bunların hepsini topladığımda atladığım bir şey var mı diye şöyle bir bakıyorum ama çok da böyle atladığım bir nokta bulunmuyor. Bir de RAM farkı bulunuyor. Yani 8'den 12'ye geçmiş oluyorsunuz. Bunları topladığımda aradaki 20 bin liralık fiyat farkına değer mi değmez mi şu an için emin olamıyorum. Çünkü henüz burada elimde iPhone 17 Pro yok. Yani deneyimleme şansım olmadığı için çok net bir şey söyleyemiyorum sizlere ama 20 bin liralık farkı etmeyecek gibi duruyor. En azından şu an için etmeyecek gibi duruyor. Tabii ki ileriki zamanlarda iPhone 17 serisinin fiyatları biraz daha aşağı inmeye başlar ve iPhone 16 Pro'nun fiyatına yaklaşırsa o zaman çok daha alınabilir bir telefon olacak iPhone 17 Pro iPhone 16 Pro'ya göre. Yani şu an benim elimde hazır bir para var ve bir iPhone 16 Pro ya da iPhone 17 Pro alacak olsaydım kesinlikle iPhone 16 Pro'yu alır geçerdim gibi düşünüyorum. Ama tabii ki ben yeni telefonu deneyimlemek istiyorum. 20 bin liraya bence bu özellikler eder ve üzerine de koyar gibi düşünenler olursa da iPhone 17 Pro'yu gönül rahatlığıyla alabilir ve kullanabilir ama şu anlık benim tercihim bu iki telefon arasında iPhone 16 Pro olurdu gibi, en azından bu şekilde düşünüyorum ben. Peki sizler neler düşünüyorsunuz? Sizler iPhone 16 Pro kullanıyor musunuz yoksa bu ikisi arasında bir tercih yapmak isteseydiniz iPhone 16 Pro artık eski deyip de iPhone 17 Pro alır mıydınız? Kendi görüşlerinizi lütfen paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.